Ya Vezile bu e, şeyde kumda e, bostan yaptığı yerde kuyuya düşmüş, orada vefat etmiş yani.
Jandarmayı savcıyla beraber gidelim.
Tutamadı da.
Onlar başka kolay yer adliye
Baksana bidonu falan burada.
Aynen.
gireriz büyük ihtimal.
Kim? Çekeriz.
Hatta
Edinilen bilgiye göre altmış beş yaşındaki Vezile Gün tarlasını sulamak için kuyudan su almak istedi. Su almak için eğildiği sırada dengesini kaybeden Vezile Gün kuyuya düştü. Düştüğü kuyudan çıkamayan Gün boğularak hayatını kaybetti.
Traktörü şöyle yola doğru çevir traktörü. Al öyle abi. Bırak bak. Gel.
Olayı gören yakınları durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine jandarma, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen ekipler Gün'ün hayatını kaybettiğini belirledi. Cumhuriyet Savcısı ve ekipler tarafından yapılan incelemelerin ardından Gün'ün cenazesi morga kaldırıldı.